Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şey yapacağım. Byron çıktı. Onunla oynamak için de video çekecektim. O yüzden videoya başladım. Şimdi maça başlayacağız. Ve de görevlere bakacağız. Yapabileceğim görev var mı? Bir takımda maç yap görevimiz varmış ama yapmayacağım. Şunu kaldıralım. Şurada hasar verme görevimiz varmış. Bunu yapacağım. Ve arkadaşlar Broyn, şaka yapmıyorum ama dükkandaki savaş kutusundan çıktı. Bugünkü dükkandaki. Fazla sevemedim çünkü efsanevi bekliyordum. Yani 18.000 kupada oldum. O yüzden güzel ama pek de sevindiğim söylenemez. Ama güzel. Tek sıkıntısı attığı şey sonradan gidiyor. İsabet ettiremedim. Şöyle kendimizi atalım. Hayır, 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 hayır. Keşke kendimizi de iyileştirebilseymişiz ya bunu. Arkadaşıma gitti hep vuruştum. Arkadaşım derken takım arkadaşımız ya. Bir isabet ettiremiyorum. Atışları sonradan gittiği için pek isabet ettiremiyorum. Şöyle gelin ha. Şöyle vur. Vur. Bir daha tamam öldü. Tamam. Sen de gel. Sen de şöyle git bence. Evet arkadaşlar. İlk maçımız tamamlandık ve kazandık. Tekrar diyeceğim, bu takım güzelmiş. Evet, hepsi de oynuyor. Evet. Broyn, Kerin de Broyn. Kerin de Bruyne diye bir oyuncu var ya. Güzel şaka olur. Oyun bir sanki kasmaya başladı bende.
Keşke ultisi de zehir verseymiş. Hasar veriyor da. Yalnız kankicim önümden çıkarsın adama vuracağım. Şöyle vur vur vur. Evet, ölme ölme. Evet, ultimle güzel öldürdüm. Gel sen iyileş. Evet evet evet, dur dur dur. Ha. Ultili Shelly, dikkat edelim. Evet, mal ultisini boşuna harcadı. Ben de ultimi kendime atacaktım. Yanlış arası yaptım. Hayır. Hayır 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 hayır. Hayır. Öldük. Gel buraya iyileş. İyileşti. Benim hasar vermem lazım. O yüzden vurayım adamlara. Ulti atsaydım iyi olurdu. Evet arkadaşlar, aslında bu oyun güzel ama efsanevi beklerdim. Çünkü oranların 13.48'di. Bu son maçımız arkadaşlar. Görev bitince videoyu bitireceğim. Ve şimdiden söylüyorum. Böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Ve bildirimleri açmayı da unutmayın. Ve geliyorlar ve kasmaya başladı biraz. Evet, resmen adamlar. Gel buraya. Hasarımızı verdik. Güzel. Arkadaşlar çıkarsınız. Öldük. Çok güzel. Şöyle ulti. Heh. Evet güzel, yeniyoruz. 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 Tamam, onu aldım. Ona hasarımı verdim. Aha. Ha, tamam.
Evet arkadaşlar, görevimi tamamladım. Bugünlük bu kadardı. Beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.